GGTV Sesli Köşe Yazılarından merhaba. 24 Mart 2025 tarihli trafik sigortasından değer kaybı tazminatı alacaklara tavsiyeler başlıklı yazısıyla Noyan Doğan'la birlikteyiz. Son günlerde sigorta şirketi yöneticilerinden değer kaybı tazminatı ile ilgili çokça şikayet duyar oldum. Öyle ki artık canımızdan bezdirdi. Çok yüklü tazminatlar ödüyoruz. Üstelik bu paralar vatandaşın cebine de gitmiyor, kimse de bir şey yapmıyor. Şu işi bir araştırıp gündeme getirsen diyecek boyuta gelmişler. Nedir değer kaybı tazminatı? Kaza sonrası kusursuz olup da hasar gören araçlarda oluşan değer kaybı trafik sigortasından karşılanıyor. Buna değer kaybı tazminatı deniyor ve sigorta şirketleri onarım gören araçlara değer kaybı tazminatı ödüyor. Konuyu detaylı araştırdım ve vardığım sonuç değer kaybı tazminatı ilginç bir konu ve işin sorumlusu ve ilgili tarafı da yok. İlginç bir konu çünkü sigorta şirketleri primini alamadıkları bir tazminatı ödüyor. İlginç bir konu çünkü tazminatın standart bir hesaplama yöntemi yok. Herkes kafasına göre tazminat hesaplıyor. Geçmişte standart bir hesaplama yöntemi varmış ama yargı iptal etmiş. O günden bugüne kadar da kimse yeni bir hesaplama yöntemi yapalım, bunu da kanuna koyalım falan dememiş. İlginç bir konu çünkü sigorta şirketi ile vatandaş değer kaybı tazminatında bir türlü anlaşamıyor. Anlaşamadığı için de tazminat dosyaları hukuka yansıyor, vatandaş mahkemelere ya da sigorta tahkim komisyonuna gidiyor. Bu ilginçlikler silsilesi nedeniyle de sigorta şirketlerinin trafik sigortasında açıkladıkları zararın 2024'te 35 milyar Türk lirası ile tarihin en yüksek zararını açıkladılar ki içinde değer kaybı tazminatının ciddi payı bulunuyor ve bundan ötürü de şirketler trafik sigortasını tavandan satıyor. Bu da vatandaşın trafik sigortasına yüksek bedel ödemesine neden oluyor. Mesela sadece 2024 yılında sigorta şirketiyle anlaşamayan 615.111 kişi Sigorta Tahkim Komisyonu'na başvurmuş. Bunun 579 bine yakını sadece trafik sigortasından kaynaklı anlaşmazlık ki bu da komisyona başvurulan %94'ünün trafik sigortası kaynaklı olduğunu gösteriyor. Bu 579 binin de %57'si 327 binden fazlası değer kaybı tazminatı ile ilgili başvurular. Bir o kadar da vatandaşın mahkemelere gittiğini varsayarsak sadece bir senede değer kaybından kaynaklı 655 bine yakın uyuşmazlığın hukuka yansıdığı ortaya çıkıyor. Kaba bir hesapla araç başına sigorta şirketleri 20 bin lira ödeseler sadece bir yılda 13 milyar lira değer kaybı için tazminat ödeniyor demektir ki rakam bunun 2-3 katı.
Şimdi gelelim işin daha ilginç tarafına. Öğrendiğime göre hukuka yansıyan değer kaybı tazminatının vatandaşa da hiçbir faydası yok. Yani daha fazla tazminat almak için hukuka gidiliyor ama sonuçta daha fazla tazminat alınamıyor ama sigorta şirketleri daha fazla ödüyor. Nasıl mı oluyor? Adına ister hasar aracı deyin, ister tazminat aracısı, ortalarda elleri kolları her yere uzanan bazı örgütlenmiş yapılar var. Hemen hemen aracı hasar gören tüm araç sahiplerine ulaşıp bize vekalet verin daha fazla tazminat alalım diyerek vatandaştan vekaletleri topluyorlar. Önce sigorta şirketine başvuruyorlar ki değer kaybı tazminatında önce sigorta şirketine başvurmak zorunlu. Tazminat adı altında kaç lira gelirse gelsin vatandaşa sormadan hemen hukuk yoluna başvuruyorlar. Sonrası malum, vekalet ücreti, masraflar falan derken bir de üzerine fazladan aldıkları tazminatı cebe indiriyorlar. Vatandaşa ise ya 3 kuruş veriyorlar ya da hiç vermiyorlar. Vatandaş ne yapmalı? Bunun sonucunda da 20-25 bin liralık değer kaybı tazminatının sigorta şirketine maliyeti 60-70 bin liralara çıkıyor. Aradaki 40-45 bin liralık fark vatandaşın cebine gitmiyor, aradaki aracıların cebine gidiyor. O zaman da ortaya şöyle bir durum çıkıyor. Sigorta şirketleri primini alamadıkları hesaplama standardı bile olmayan değer kaybı için yıllık 30-40 milyar lira tazminat ödemek zorunda kalıyor. Bunu da bir yerden çıkaracaklar, yani kimden? Yine vatandaştan. Özetle değer kaybı tazminatında vatandaşın cebine fazladan bir şey girmediği gibi bir de trafik sigortasında prim artışı olarak yansıyor. Peki ne yapmak lazım? Önce vatandaş için söyleyeyim. Değer kaybı tazminatı için önce sigorta şirketine müracaat edin ki bu zorunlu zaten. Daha çok tazminat alırız diye sizi her kim varsa, kim ararsa sakın ola itibar etmeyin. Vekalet ise hiç vermeyin. Gerçekten daha fazla tazminat alacağınıza kendiniz inanıyorsanız kendiniz hukuk yoluna başvurun. Kamu için de söyleyeceklerim var. Şu değer kaybı tazminatının hesaplanmasında bir an önce bir standart getirilmeli ve bu da kanun yoluyla olmalı. Koskoca finans sektöründe böyle saldım çayıra Mevlam kayıra tarzı vatandaşa fayda sağlamayan, sigorta şirketlerine de büyük yük getiren, sadece belli bir kesimin nemalandığı bir uygulama olmaz, olamaz. Bir sonraki sesli köşe yazılarında buluşuncaya dek hoşça kalın.